Beni tanıyanlar bilirler, eskiden çok daha fazla yazı yazardım. Bu aralar blog yazmayı biraz azalttım ama daha çok video çekmeye çalışıyorum. E, çünkü yazılı içerik aslında artık S E O'nun geleceği değil. Evet, bazı insanlar hala okumayı video izlemekten daha çok tercih ediyorlar. Ancak istatistiklere göre insanlar ortalama günde iki buçuk saat kadar video izliyorlar. Ve yine farklı bir araştırma bir kişinin ortalama yaklaşık on on beş dakika kadar okuma yaptığını gösteriyor. Google da bunu destekliyor. Son bir yıldır iki bin yirmi üçten iki bin yirmi dörde kadar olan sürede, e, arama motoru sonuç sayfasındaki değişiklikleri hatırlamaya çalışın. Mesela videoların oranı yüzde elli üçten yüzde yetmiş altıya çıkartılmış. Bu ortalama yüzde kırk üçlük, yüzde kırk dörtlük bir artış demek. E, hatta arama sonuç sayfasının son bir yılda daha fazla video ile beraber görsel de içerdiğini göreceksiniz. Bu insanların dikkat sürelerinin azalmasıyla da alakalı. Daha hızlı bir şekilde video izleyerek tık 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 öğrenmek istiyorlar. E, peki bu artık yazmayacağımız anlamına mı geliyor? Tabii ki hayır. Özellikle insanlar yaş aldıkça daha fazla, e, okuma eğilimindeler. O yüzden yazmak, yazılı içerik üretmek yine de çok değerli. Bununla beraber şu anda hedef kitlenizle buluşmak istiyorsanız kesinlikle daha fazla video içerik üretmeye odaklanmanız lazım. Benim gibi yapın, bolca çekin. Oldu olmadı artık orasında izleyiciniz karar versin. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.